Seni geçireyim deyişin de bir manidardı yani.
Aklını hemen kötü yere sokma.
Bana... Nereye kadar kapalı kardeşim?
Yol yok da normalinde. İleride yol çalışması var.
Tamam, nereye kadar açık şu an?
Şeyden e, kaldırımdan geçebilirsin.
Geçerim, tamam.
Tamam.
Kolay gelsin. Sen nerelerdesin amirim ya? Sen, seni arıyoruz ya. Dünden beri vallahi billahi abi. Seni geçireyim deyişin de bir manidardı yani.
Aklını hemen kötü yere sokma.
Ben anlamam.
Sana geçireyim demedim. Seni işe geçireyim. Değil işe uğurlayayım.
Bak. Bak terbiyesize bak.
Öyle bir şey düşünseydim seni şey sana hiç.
Hadi çık hadi. Tamam, varınca yazarım. Evet, merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Uzun bir zamandır yoktuk. Yoktum. Video atmıyordum. Çünkü moralmanlarım çok bozuktu. Niye diyeceksiniz? Kameraya mikrofon yapamadık, olduramadık. Artık başka bir çalışma denedik. Başka bir çalışmalarla, işte Ar Ge çalışmaları falan filanla bir şekilde bir şeyler uydurduk. Bundan sonra inşallah devamlı bir şekilde devamlı videolarımız gelecek. Bugün ne mi yapacağız? Bugün hiçbir şey yapmayacağız. Öyle boş boş. Uzun zamandır video atamadığımız için birazcık muhabbet, sohbet. Mazota yeni gelen zam, benzine gelen zam, bunlardan konuşacağız. He. Dizel fiyatına gelen zamlardan zaten hepimizin haberi var. Bugün bir nokta sekiz, bir nokta yedi mi ne? Bir daha bir zam geldi. Güncel fiyat otuz dokuz falandı. O kırk lira falan oldu şu an. İşte yakın bir zamanda benzine de gelecek. Ee, bir yerde nerede okuduydum? Bir yerde okudum. Ee, kırkları görecek diyor. Hani kırk, kırk altı, şey, tabii kırk altıları görecek diyor. Bekliyoruz kırk altı olmasını. Tabii bu kırk altıyı da geçebilir, zorlayabilir. Yani artık dün aldık. Fullledik. Ee, yedi nokta yedi buçuk litre falan aldım işte. yedi nokta beş falan aldım. iki yüz seksen kusur tuttu. Ee, daha önce işte yine yedi buçuk, yedi nokta üç bandında alıyordum. O da tuttuğu fiyat aşağı yukarı yüz altmış dokuz, yüz yetmiş lira düz hesap. Ee, yüz yetmiş liradan iki yüz seksen iki yüz yetmiş beş liralara falan fırladı. Yani yüz lira gibi, yüz on lira gibi bir bindirim söz konusu. Yani benim aya vurduğum zaman, e, bin altı yüz bin yedi yüz liraya işe gidip geldiğim şu an, e, şu an söylüyorum iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz liraya falan geliyor. Neyse. Umuyoruz ki elbet bir gün düzelecek, düzelecek diye umuyoruz yani. Yani ben İzmir'de ikamet ediyorum. Bizim İzmir'de çevirme diye bir sayfa var. Abi yani millet karşı çıkacağına, karşı çıkacağına bakıyorum işte bir liralık zam gelecek diye kuyruğa giriyor. Hani zamlı fiyattan almıyor. Ya bir lira ya. Hani bir lira, anladın mı? Yani benzin alma yarışına gireceğine kontak kapat. Biraz itiraz et. Yani ama yok hani bizimkileri öyle bir böyle beni şey yapmışlar ki, etkisi altına almışlar ki ses çıkarırsak ceza yeriz, ses çıkarırsak sıkıntı yaşarız. Hani hep bu kafada, kimse sesini çıkartmıyor. Herkes durumuna razı. Yani gerçi celladını kendi elleriyle seçmiş bir toplumdan ne bekleyebilirsin ki? Aman boş ver. Dedim ki bu e, kamerayla ilgili problemim aslında bir şekilde ama yani ufak tefek bir şeyler yaptık. Mikrofona bir çözüm bulmaya çalıştık. Ya şunu anladım. Vlog işi harbiden zor bir iş. Yani sağlam ekipman ve sağlam, yani en, en, en önemlisi sağlam ekipmanlar ve bilinmiş, bu iş için tasarlanmış e, cihazlarla bu işi yapmak lazım. Sonra böyle bir şeyler uydurmaya çalışıyorsun. Böyle sıkıntılar yaşıyorsun.
Ufak da olsa çözdüğümüzü varsayıyoruz. Daha ilk çekimim, e, işlemleri yaptıktan sonraki ilk çekimim bu şu an. Yani eğer güzel bir kalite yakalayabilirsek ses konusunda bu şekilde devam edeceğiz. Ama e, bundan sonraki hedefim GoPro Hero beş veya sekiz dokuz o klasmanda bir cihaz alacağım. Çünkü yani GoPro harbiden bu iş için üretilmiş diyebilirim. Mikrofon takma konusunda hiçbir sıkıntı yaşamıyorsun. Yani benim şu an şu kameraya mikrofon için yaptığım masraf aşağı yukarı bin, bin beş yüz lira civarında. Onda bir tane dönüştürücü alıyorsun bin beş yüz lira bandına. Yapıştırıyorsun abi mikrofonu, geçiyorsun. Bu kadar basit yani. Hiçbir sıkıntı yaşamadan. Bundan sonraki şeyim GoPro almak olacak yani. Yani bu, bu saatten sonra GoPro'yla. Ee, yol kapalı. Nasıl gideceğiz? Nereye kadar kapalı kardeşim?
Yol yok da normalinde. İleride yol çalışması var.
Tamam, nereye kadar açık şu an?
Şeyden e, kaldırımdan geçebilirsin.
Geçerim. Tamam.
Tamam.
Kolay gelsin. Abi yani yolu da kapatmazsın ya. İşe nasıl gideceğiz biz arkadaş? Nereden çıkabiliriz kaldırıma? Ya bunlara da Allah kolaylık versin. Ha ne diyorduk? Ne diyorduk en son? GoPro diyorduk. Yani GoPro gerçekten ama gerçekten hani bu vlog için tasarlanmış bir cihaz abi. Ben onu anladım yani. Ya abi hani bunu takıyorsun, tamam, güzel, hoş. Kamera kalitesi, şey kalitesi çok güzel. Ama gel gelelim mikrofon işine geldim mi cırt. Mikrofon yok yani hani. Nasıl ses kaydedeceğiz? Nasıl yapacağız? Nasıl olacak bu iş? S J Cam buna bir çözüm bul ya. Hani bu şekilde olmuyor baba bu iş. Bak böyle salak salak işler peşinde koşturuyoruz yani.
Yani motovlog işi yapacaksan abi açık ve net, hani bu iş gerçek anlamda söylüyorum zor bir iş. Biraz istikrarlı olman lazım. Ee, bu işe girerken önce cebinde böyle bir, şimdi GoPro Hero beş ikinci el, yani ikinci el olarak Hero beş ve Hero sekiz dokuz on lira, e, beş lirayla on lira bandında al, yani beş lirayla minimum beş, maksimum on lira on beş lira bandında. Hadi on beş lira olarak varsaysan, güzel bir şey alacaksan dönüştürücüsünü de kat işin içine bin beş yüz lira, on bir bin, on iki bin lira mikrofon falan filan derken en az bir hani böyle yirmi bin, on beş bin, yirmi bin cebinde para olması lazım ki güzel bir e, ekipmanla başla bu işe. Yoksa başlayamazsın, yapamazsın yani bu iş. Bu iş yürümez. E, bir yerden sonra miden bulanır, bu-, bulanır. Başlarım kamerasına da mikrofonuna da dersin, bırakırsın yani. Benim çünkü aşağı yukarı on iki gündür, on üç on dört gündür video at-, atamıyorum. Artık dedim hani bırak yani, hiç heves olarak kalsın yani. Başlamadan bitir. Ama inadım, inatçıyımdır. Karadenizliyiz Allah'a şükür. Yani inadımız, umudumuz bitti mi inadımız başlar. O inat ettikçe ben de inat ediyorum. Bu şekilde yürütmeye çalışıyorum. Yürüteceğim de yani. Hani Allah yardım ettiği sürece, motorun üstünde ölmediğimiz, kaza yapmadığımız sürece bu iş yürüyecek. Başka oluru yok. Ben inadımı ettim, inatçıyımdır. Yürüteceğim yani bu işi, başka çaresi yok. Dediğim gibi kendimi biraz toparlayınca maddi yönden bir tane GoPro alacağım. O dediğim aparatı da alacağım. Ha bir de şey var. Ee, o dediğim aparat bin beş yüz liralık olan aparat Hero beşler için. Ama Hero sekiz, Hero dokuz lira oluyor. Şöyle bir girişi var. Dibinde böyle bir adaptörü var. Oraya mikrofon, işte şarj kablosunu falan takabiliyorsunuz. Ama yedi, sekiz, dokuzlar için ee, Media Mod galiba. Media Mod'tu. Media Mod diye bir şey var. Bu kameranın dışına çerçeve olarak takıyorsun. Şarj yerine denk geliyor. Hani hiçbir şekilde aparat takmadan, böyle sağdan soldan aparatı sarkıtmadan, kaskı aparat montalamadan o aparatın üstüne hem kulaklığını hem şarj girişini falan takabiliyorsun. O konuda rahat yani. Direkt üç buçuk milimetre jack'a çeviriyor.
Yani ben Hero beş alacağım için Media Mod Hero beşte bildiğim kadarıyla uyumlu değil. O aparatı alacağım. Kaskın şu alt çene kısmına falan bir yere montalayacağız. O şekilde bir şeyler yapacağım. Ama içerik üreteceğim yani. Ben kafaya koydum. Bu şekilde de değil. İşte dediğim gibi YouTube'da daha yeniyiz. Daha yeni yeni videolar atmaya başlıyorum. Daha yeni yeni bu işi yapmaya çalışıyorum. Ki görüyorsunuz da işlerim pek de çok yolunda gitmiyor. O da işte maddi durum, durum nedeniyle, alabildiğim e, ekipmanlar nedeniyle şu an bu şekilde bir ilerleyiş var ama şu güzel kamerayı, güzel ekipmanları aldıktan sonra, ufak ufak topladıktan sonra çok çok güzel içerikler gelecek. Ondan eminim. Kendimce bir şeyler oluşturdum. Kendimce bir şeyler yaptım yani. Planını, projesini çizdim. Bakalım ya, hani şans bizim de yüzümüze gülerse bir şekilde hem makineyi değiştirme kararım, aklımda öyle bir düşünce var. Makineyi değiştirme düşüncesi. Hem makineyi değiştireceğiz. Böyle e, yol videoları, manzara videoları. Uzun yol yapacağız. Manzaralı yerlerden. Çok da uzun olmayan ama uzun olan <laughs> yollardan. Şu sıcaklar bir terk etsin ülkeyi, bir çıksın. Bir serinleyelim. Ondan sonra ben serinleyince herkesi serinleteceğim. Gazı açmaya korkuyorum. Gazı var ya, açmaya korkuyorum yani. Hani benzin yesin diye gaz açamıyorum ya. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Of. Millet kafayı yemiş amına koyayım. Herkes herkes sıyırmış baba ya. Hani akıllı adam yok ya, bu ne ya? Motorcu olmayın kardeşim. Motorcu olmak zor iş. Bir sürü dalayarak uğraşıyorsun ya. Ha bak, diğer dalayaraklar da burada işte.
Yine geldik M T K'ya. Mekana geldik baba, mekana. Anasını satayım. Böyle mekan. Bıktık ya, artık değişik bir şeyler olsun. Bıktık. <laughs> Bıktık yani. Artık değişik bir şeyler olsun. Bıktık. Aa, burası da M T K'nın işte böyle bak bak. Bu, bu piç var ya, bu piç. Durmuyor da ama <laughs> saldırıyor. Bugün uyuyor. Bak gece ilerleyen saatlerde nasıl böyle saldırganlaşacak. Aa, burası da M T K. Ha, ha. Ha, geldik ha, işteyim. Dün işteydim. Bugün de işteyim. Yarın da işte olacağım. Sormayın artık neredesin diye. Bak. Evet be, benim abim burada. Amirim sen nerelerdesin ya? Sen nerelerdesin amirim ya? Sen, seni arıyoruz ya. Dünden beri vallahi billahi abi ya.